Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Top atışıyla maç başladı. Hep ve işte ilk gol. Yukarıdan gol peşinde. Direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. İşte bu kadar. Yerden sert vuruş. Gol geldi. Gol geldi. Süper kurtarış. Sürekli doksanı görüyor. Tam doksana taktı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Aman Allah'ım, gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Ceza sahasına doğru tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Güzel şut. Gol! Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kendi kalesine attı. Top sürerek gol peşinde. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdi. Ağları deldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol olup yağıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Yine alt tarafa doğru. Hayır, hayır, tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Maçın son otuz saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Üstten gol peşinde. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. O nasıl bir şut? Ceza sahasına doğru. Harika kurtardı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Yerden bir şut, top ağlarda ve gol. Topu havada tuttu. Hakem son düdüğü çaldı. Adeta gol yağmuru izledik.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım kim önce davranacak? Yerden yuvarladı. Çok hızlı bir gol. Şansını kafayla denedi. İşte bu kadar. İyi vurdu. İşte gol. İşte gol. O kadar kolay değil dedi. Fileleri havalandırdı. Aniden büyük kafa kullandı. Kafayı büyüttü ve çok zevkli. Ters yönle yönler şaştı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Top ağlarla buluştu. Havadan vurdu. Çivi gibi çarptı. Oradan golü var. Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. Adeta gole kalesini kapattı. Top ağlarla buluştu. Fark açıldı ama maç doksan saniye. Üstten gol peşinde. Allah ne verdiyse savunuyor. Havadan vuruş. Süper güçler hala ağları deldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. İyi bir vuruş gelmedi. Oyuncu küçük kale kullandı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fark gittikçe açılıyor. Harika bir maç çıkarıyor. Bir kafa ve gol. Maçta son düzlüğe girildi. Rak- Aman Allah'ım, gol gol gol. Yerden gol arıyor. Gol gol gol. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Alttan gol ama yok böyle bir gol. Top neredeyse tribünlere gitti. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla şut çıkardı. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın son düdüğü yaklaştı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Son saniyeler. Bu kez kafayla gol geldi. Golü üstten arıyor ve son düdük. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Süper gücünü erken kullandı. Direkten sektirdi. Top kendi ağlarında. Ve şimdi kale kocaman o. Gol işte. Büyük kale golü. Ve top ağlarda. Çift gol kullanıldı. Üstten gol peşinde. Ters yön özel gücü basıldı. Top ağlarda ve gol. Kaleyi dondurdu. Havadan vuruş. Durum üç iki. Bunlar ve küçük kale kullanıldı. Maç şimdi üç üç. Rakibini şaşırtarak bu gole şapka çıkar. Skor dört dört. Golü üstten arıyor. Fileleri havalandırdı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. O nasıl bir şut? Topu havada bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Adeta bir asker gibi. İşte gol. İşte gol. İyi kurtardı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Alta doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Maçı yarıladık. Gol gol top filelerde. Şansını kafayla denedi. Kafa vuruşu geldi. Vücudunu siper ediyor adeta. Çivi gibi çarptı. Havadan vurdu. Mükemmel bir kafa golü. Mağlup oyuncu erken pes etti. Yerden bir şut. Maçın son otuz saniyesi. Kendi ceza alanına yak... Gol! Yerden sert top ağlarla buluştu. Gol geldi! Gol geldi! Kafayla şut çıkardı. Top buz kes. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden yuvarladı. Bir kafa ve gol! Güzel bir kafa vuruşu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ayağının içiyle vurdu. O nasıl bir şut? Böyle kaçış mı olur? Resmen oyunu yarıda bıraktı.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. İyi vurursa gol. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçle bomba patladı ve bayıldı. Durum bir bir. Havadan vurdu. Kale direğini akıllıca kullandı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaş. Ağları deldi. Ateşli top geldi. Süper bir gol. Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Allah'ım bu nasıl savunma. Maç şimdi üç iki. Çekişme had safhada. Güzel bir kafa vuruşu. Fileleri havalandırdı. Ters yön kullanıldı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Golü engelledi. Ters yön gol getirdi. Nereye gitti bu oyuncu? İyi vurursa gol olur. Tam doksana taktı. Kale ufaldı. Gol olması zor. Havadan vuruş. Allah ne verdiyse savunuyor. Maçı yarıladık. Havadan vurdu. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak? Orta yuva. Skor beş dört. Yukarıdan gol peşinde. Bir gol maça tekrar topu doksana astı. Buz kesti. Buz rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Maçta yavaş yavaş son... Aman Allah'ım o nasıl bir gol. Long kaleci kullanıldı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek. Aman Allah'ım gol gol. Yol şaştı. Üstten gol peşinde. Şansını kafayla denedi. İyi kurtar. Buz top süper gücü geldi. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. O nasıl bir şut? Golü üstten arıyor. Maçta son beş saniye. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. doksan saniye sona erdi. Ezici bir farkla maç sona erdi.